Konya'da bir kültür hazinesi yok olmanın eşiğinde. Havzan Mahallesi'nde bulunan tarihi Sahip Ata Sarnıcı ilgisizlik ve bakımsızlık nedeniyle yok olmanın eşiğine geldi. Her geçen gün biraz daha çöküyor. Eğer yetkililer acil bir önlem almazlarsa bu tarihi yapı yok, yok olacak. KONYA'DA TARİHİ YAPI YOK OLUYOR. Sahip Ata Tekil Buzhanesi tehlikede. Osmanlı'dan günümüze uzanan buzhaneler ve sarnıçlar, geçmişte halkın su ihtiyacını karşılamak için yer altına inşa edilen özel yapılardı. Genellikle hayırseverler tarafından yaptırılan bu yapılar halkın kullanımına sunulurdu. Bugün Konya ve çevresinde hala ayakta kalan bazı sarnıçlar bulunuyor. Ancak buzhaneler yeterince tanıtılmadığı için unutulmuş durumda. Bu değerler sadece geçmişin izleri değil, gelecek nesillere bırakmamız gereken ortak mirasımızdır. Uzmanlar bu tarihi sarnıcın restore edilerek hem turizme kazandırılacağını hem de tarihi bir mirasa sahip çıkılacağını belirtiyor. Vatandaşlar ve sivil toplum kuruluşları ise yetkililere bu konuda çağrıda bulunuyorlar. Bu değerler sadece geçmişin izleri değil, geleceğe taşımamız gereken ortak mirasımızdır.